Japonca'da Türkçe'ye tam çevrilemeyen ama hepimizin hissettiği bir kelime var. Komorebi. Ağaç yaprakları arasından süzülen güneş ışığının zarif oyunu. Bir ışık ve gölge dansı. Bu sadece doğanın güzelliği değil, insan ruhunun derin bir huzur bulduğu kısacık bir anın simgesidir. Komorebi yalnızca doğanın bir harikası değil, durup anın güzelliğini fark etmemizi sağlayan bir çağrıdır. Toplumun biz doğmadan önce belirlediği başarı koşullarının peşinde koşmadığımız bir hayatın metaforudur. Bizden durmamızı, sıradanlığın içinde barınan güzelliği fark etmemizi ve önümüzde duranla yetinip huzur bulmamızı ister. Bu sadelik sanatıdır. Daha fazlasını elde etme baskısı olmadan yaşamak, etrafımızdaki küçük güzelliklerle uyumlu bir hayat sürmek. Küçük şeyleri takdir etme fikri büyük bir felsefeyle derin bir bağ kurar. Bu felsefe basit yaşamayı ve sürekli daha fazlasını arzulamadan huzur bulmayı öğretir. Tarih boyunca pek çok düşünür ve filozof iyi bir hayatın ne anlama geldiğini keşfetmeye çalıştı. Bazıları mutluluğun büyük şeyler başarma, sürekli ileriye doğru gitme ve yeni zirvelere ulaşma yoluyla geldiğini savundu. Ancak bazıları daha az hırslı bir yolda huzuru ve tatmini buldu. Bu düşünürlerden biri Antik Yunan'dan Epikür'dü. Epikür, mutluluğun zenginlik, güç ya da şöhretten gelmediğine inanıyordu. Aslında bu kavramların genellikle mutluluktan çok stres getirdiğini düşünüyordu. Ona göre mutluluk, küçük, günlük zevklerden geliyordu. İyi bir yemek, dostluklar ve sakin bir zihin mutluluğun anahtarıydı. Epikür'e göre mutsuzluğumuzun büyük bir kısmı sürekli daha fazlasını istemekten kaynaklanıyordu. Hep daha büyük hedeflerin peşinden koştuğumuzda asla tam anlamıyla tatmin olamıyorduk. Daha da kötüsü bu bitmek bilmeyen koşu gün geçtikçe enerjimizi tüketiyor, hatta bazılarımızın ahlakını bile elinden alıyordu. Epikür, zenginlik ve şöhret yerine dostluk, basit zevkler ve dingin bir zihinle mutluluğun bulunabileceğini söylerken, sanki bugünün dünyasının keşmekeşine karşı bir reçete sunuyordu. O terfiyi aldığımda mutlu olacağım ya da daha fazla param olursa mutlu olacağım diye düşünürüz. Ama sorun şu ki bir hedefe ulaştığımızda genellikle gözlerimizi bir sonrakine çeviririz ve bu döngü böyle devam eder. Elimizdekilerin tadını çıkarmak için asla durmayız. Epikür mutluluğun sırrının bu döngüyü kırmakta, daha azıyla yetinmeyi öğrenmekte olduğunu düşünüyordu. Eğer basit şeylerde, mesela dostlarla yenilen bir yemekte ya da tek başımıza kaldığımız sessiz bir anda mutluluğu bulabilirsek, daha büyük şeylerin peşinden koşmamıza gerek kalmayacaktı. Bu felsefe, hedeflerimizin olmaması gerektiğini söylemiyordu. Lakin toplumun bize hedeflememiz gerektiğini söylediği şeylerden çok, gerçekten bize neyin mutluluk getirdiğine odaklanmamız gerektiğini ifade ediyordu. İşte burada yeniden Komorebi'ye dönüyoruz. Ağaçların arasından süzülen güneş ışığı daha büyük ya da daha iyi bir şey olmaya çalışmaz. Sadece oradadır ve sessiz bir şekilde durup takdir edersek bize anlık bir huzur sağlar.
Schopenhauer, hazların çoğunun bir bedeli olduğunu savunur. Bedensel hazlar geçici ve yüzeyseldir. Ayrıca bu hazları elde etmek için bir parça acı çekmemiz gerekir. Ancak entelektüel hazlar bize kalıcı bir tatmin sağlar ve bizden neredeyse hiçbir şey talep etmez. Zira entelektüel hazlar bugün teknolojinin yaygınlaşmasıyla gayet erişilebilir ve neredeyse ücretsizdir. Entelektüel hazları deneyimleyen insanlar bugünün dünyasında yaşamı bir nimet olarak görebilirler. Bu fikir Epikür'ün statik hazlarıyla büyük ölçüde örtüşür. Epikür'e göre huzur ve mutluluk, ihtiyaçların karşılanması sonrası gelen derin doyumda bulunur. Epikür, dinamik hazlarla statik hazları ayırır. Dinamik hazlar bir arzuyu tatmin etmek için yapılan aktivitelerdir. Örneğin, açken bir restoranda yemek yerken hissettiğimiz haz dinamik bir hazdır. Ancak statik hazlar bir arzunun tatmin edilmesi sonucu ortaya çıkar. Buna örnek olarak ise yemek sonrası tok olduğunuz anı düşünebilirsiniz. Epikür'e göre en yoğun deneyimlenen hazlar statik hazlardır. Başka bir deyişle rahatsızlık veya eksiklik hissetmediğimiz anlardır. Karnınızın tok olduğu, uykunuzu aldığınız, rahat bir koltukta elinizde yeni demlediğiniz kahvenizle sıcak evinizde yağmuru izlediğiniz o an. Tüm insani ihtiyaçlarınız karşılanmıştır. Daha fazlasını istemenize ya da daha fazlası olmaya çabalamanıza gerek yoktur. Schopenhauer, mutluluğun büyük ölçüde huzur ve tatmin hislerinin bir karması olduğunu söyler ve bu fikir Epikür'ün statik haz kavramıyla büyük ölçüde örtüşür. Peki statik hazza nasıl ulaşırız? Schopenhauer ya da Epikür bugün hala yaşıyor olsaydı muhtemelen basit ve uygun maliyetli hazlarla kendimizi tatmin etmenin en iyi yol olduğunu savunurlardı. Bu hazları elde etmek kolaydır ve çevremizde yaygın olarak bulunurlar. Bunları tatmin kaynağı olarak kullanmak, sadece nadir ve pahalı olan şeylerin ihtiyaçlarımızı karşılayacağına dair inancımızın getirdiği stresten bizi kurtarır. Seçtiğimiz hazlar ne kadar ucuz olursa onlara ulaşmak için o kadar az zaman ve çaba harcarız ve başka bir şeyin peşinden koşmadan sadece anın keyfini çıkarırız.
ここ、ずっと行ったら海？
うん、海だ。
行く？
今度ね。
今度っていつ？
今度は今度。
今度っていつ？
今度は今度。今は今。
2023 yapımı Wim Wenders'ın yönettiği PerfectDays filmi basit şeylerde mutluluğu bulma fikrini derin ve etkileyici bir şekilde ele alır. Film, Tokyo'da umumi tuvaletleri temizleyen bir çalışan olan Hirayama'nın hayatını konu alır. İlk bakışta ana karakterimizin hayatı oldukça sıradan görünür. Her sabah erken kalkar, işe gider, umumi tuvaletleri temizler ve günün sonunda küçük dairesine geri döner. Günlük rutininde heyecan verici hiçbir şey yoktur. Ancak film ilerledikçe Hirayama'nın hayatının sessiz, dingin anlarla dolup taştığını fark ederiz.
Hirayama'nın günleri basit olsa da bu günlere kötü demek imkansızdır. Müzik dinler, bitkilerini sular ve çevresindeki dünyayı izler. Hirayama'nın zenginliğe ya da üne ihtiyacı yoktur. Aslında onun mutluluğu tam da bize sıklıkla ihtiyacımız olduğu söylenen kavramların onun hayatında yeri olmamasından kaynaklanır. Hirayama, hayatın sıradan yönlerini, çoğumuzun gözden kaçırabileceği şeyleri film boyunca takdir eder. Filmin çarpıcı sahnelerinden birinde Hirayama'nın yüzüne vuran güneş ışığı, hayatın içindeki basit ama derin güzellikleri bize hatırlatır. Bu gerçek bir komorebi anıdır. Bu anda Hirayama'nın geçmişi düşünmediğini ya da gelecek için endişelenmediğini görürüz. Hirayama orada durur, anın içinde dünyayı olduğu gibi takdir eder. Bu sahne, etrafımızda olan bitenin farkına varmak için zaman ayırırsak, yaşamda ne kadar fazla mükemmelliğin olduğunu bize hatırlatır. Hirayama'nın büyük maceralara ya da heyecan dolu bir hayata ihtiyacı yoktur. O, gündelik yaşamında bolca bulunan küçük, basit anlarda mutluluğu bulur. Ana karakterimizin günlük rutinini izlerken, mutluluğun yalnızca hırsla ya da büyük hedefler peşinde koşmakla gelmek zorunda olmadığını anlamaya başlarız. Mutluluk yalnızca yoğun bir keşmekeş ve koşuşturmanın ardında gizlenmez. Günlük yaşamın sessiz rutinlerinde bunca strese tabi olmadan da bulunabilir. Hayatı olduğu gibi kabul etmek, sürekli daha fazlası için çabalamaya kıyasla çok daha derin bir huzur getirir. Perfect Days'te Hirayama'nın hayatının en çarpıcı yönü, günlük rutininde ne kadar çok anlam bulduğudur. Umumi tuvaletleri temizleme işi birçok kişi için sıradan ya da rahatsız edici görülebilir. Ancak Hirayama işini dikkat ve özenle yapar. Görevlerini aceleye getirmez ya da önemsizmiş gibi davranmaz. Tam tersine her şeyin tertemiz ve bakımlı olduğundan emin olarak yaptığı işten gurur duyar. Hirayama'nın işini yapma biçiminde büyük bir onur ve gurur vardır. Övgü ya da tanınma peşinde değildir. Ama işini iyi yapmaktan memnuniyet duyar. Bu bence hepimizin öğrenmesi gereken bir şeydir. İster göz alıcı bir işimiz olsun, ister olmasın. Onu dikkatle ve adanmışlıkla yapmakta anlam vardır. Hirayama'nın hayatı bize anlamın büyük başarılardan gelmek zorunda olmadığını hatırlatır. Anlam, en küçük görevleri bile nasıl ele aldığımızda saklı olabilir. İster temizlik, ister yemek pişirme, ister günlük rutinimizi yerine getirme olsun. Bilinçli bir şekilde yaptığımızda içsel bir doyum bulabiliriz. PerfectDays bize sadelikle dolu bir yaşamın derinlikten yoksun olmadığını gösterir. Film, eğer görmeyi seçersek hayatın anlamla dolup taştığını anlatır. Bu yaşam tarzı eski Çinli filozof LaoTzu'nun öğretileriyle de bir bağ kurar. Tzu, DoğaylaUyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Ona göre modern insan dünyayı sürekli kontrol etmeye ya da değiştirmeye çalışır. Lakin mutlu ve huzurlu insan olayların akışına uyum sağlar ve olup biten her şeyi olduğu gibi kabul eder. Bu fikir Hirayama'nın yaşamı algılama biçiminin temelini oluşturur.
Hirayama, yaşamının getirdiği koşullara karşı koymaz ya da farklı bir hayat dilemez. Bunun yerine rutinini kucaklar ve gününü oluşturan küçük, tekrar eden görevlerde huzur bulur. Mutluluğu peşinden koşulması gereken bir kavram olarak görmez. Hirayama'nın hikayesi, Lao Tzu'nun yaşam felsefesiyle doğrudan bağlantılıdır. Tzu'ya göre mutluluk, şu anda sahip olduğumuz şeylerde ve içinde bulunduğumuz anda bulunabilir. Hayatı olduğu gibi kabul ettiğimizde ve daha fazlasını isteme arzusunu bıraktığımızda daha derin bir huzur ve doyum bulabiliriz. Bugünün dünyasında uzaktan bakıp Hirayama'nın ne kadar zor ve sefil bir hayatı olduğunu söylemek kolay. Çünkü bize daima daha fazlasını yapmamız, daha fazlası olmamız ve daha fazlasını başarmamız gerektiği söyleniyor. Küçük yaştan itibaren başarının her zaman daha büyük hedeflere ulaşmak anlamına geldiği öğretiliyor. İşte terfi almak, daha büyük bir ev satın almak ya da kişisel ve profesyonel hayatımızdaki bir sonraki dönüm noktasına ulaşmak. Sosyal medya, reklamlar ve çevremizdeki insanlar bize sanki yeterince iyi olmadığımızı, sürekli ilerlememiz gerektiğini hissettiriyor. Lakin Perfect Days'in gösterdiği ve yüzyıllar boyu filozofların savunduğu şey, bu sürekli başarı baskısının aslında bizi mutluluktan alıkoyacağı fikridir. Her zaman bir sonraki hedefe odaklandığımızda şu anın tadını tam anlamıyla çıkaramayız. Her zaman bir sonraki düşüncesiyle meşgulken şu anda sahip olduklarımızı takdir etmek gittikçe zorlaşır. Bu zihniyet, stres, tükenmişlik ve memnuniyetsizlik duygusuna yol açabilir. Ne kadar başarırsak başaralım asla yeterli gelmez. Sürekli daha fazlasına uzanırız ama o doyum hissi hep bir adım ötemizde kalır. Videonun ortalarında da bahsettiğim gibi filozof Epikür bu tür bitmek bilmeyen arzuya karşı bizi uyarır. Gerçek mutluluğun daha fazlasını elde etmekten değil, sahip olduklarımızla yetinmekten geldiğine inanır. Ona göre temel ihtiyaçlarımız karşılandıktan sonra daha fazlasını istememize gerek yoktur. Hatta lüks ve aşırılık peşinde koştukça tatminsizlik hissinin de artacağını söyler. Bence Epikür'ün fikirleri özellikle bugünün dünyasında daha büyük bir anlama sahip. Sürekli daha fazlasına ihtiyacımız olduğunu söyleyen mesajlar bombardımanına tutuluyoruz. Daha fazla başarı, daha fazla para, daha fazla mülk. Ancak Epikür'ün felsefesine göre bu sürekli daha fazlasını isteme arzusunu bıraktığımızda hayatın basit zevkleriyle mutlu olmaya odaklanırız. Komorebi, minimalizm ve Hirayama'nın Perfect Days'teki hikayesi üzerine düşündüğümüzde mutluluğun hırstan ya da başarıdan gelmesi gerekmediğini fark ederiz. Mutluluk, anda kalmak, hayatın küçük sevinçlerini takdir etmek ve daha fazlasına ihtiyaç duyma gerekliliğini bırakmaktan gelir. Hirayama'nın Perfect Days'teki yaşamı, daha büyük ve daha iyi şeylerin peşinde koşmaksızın da mutlu olunabileceğinin önemli bir hatırlatıcısıdır.
Şu ana odaklanarak, günlük rutinlerimizde mutluluğu bulup sıradan olanın içindeki güzelliği kucaklayarak en az diğer hayatlar kadar zengin ve anlamlı bir yaşam sürebiliriz. Belki de en büyük başarı sürekli daha fazlasına ulaşma çabası değil, olduğumuz kişiyi kabul edip olduğumuz yerde küçük anların içinde huzuru bulabilmektir. Belki de mutluluk zirvenin yalnızlığında değil, ağaç yaprakları arasından süzülen güneş ışığında saklıdır. İzlediğiniz için teşekkürler.